Akdeniz Üniversitesi Antalya Devlet Konservatuvarı'nda okuyorum. Gülcihan Babayeva Solak'ın öğrencisiyim. 7 yıldır keman çalıyorum. Geçen sene 2 tane yarışmaya katıldım. 2020 yılında 6 tane yarışmaya girdim. Bu yarışmalar İtalya'da, Almanya'da, Estonya'da ve Macaristan'daydı. Ve online olarak hepsine, bazıları canlı bazıları online olaraktı. 2 tane yarışmada birinci oldum, 2 tanesinde ikinci, bir tanesinde de üçüncü oldum. Bir yarışmada da konser vermeye hak kazandım. Aralık ayında 2 yarışmaya girdim. Bir tanesi Music and Stars, bir tanesi de Danubia. Benim için Music and Stars daha önemli çünkü jürilerde ünlü sanatçımız Cihat Aşkın vardı. Bu benim için çok önemli bir şey. Ve Music and Stars yarışmasında ikinci oldum. 2020 yılında pandemi nedeniyle evde kaldım. Çalışmalarımı Gülcihan öğretmenimle devam ettirdim. Kendimi geliştirdim. Benim hedefim 2021'de Vivaldi'nin Dört Mevsim Konçertosu'nu bitirmek. Benim yaşıtımdaki öğrenciler bence bu pandemiyi bir fırsata çevirmeliler ve çalışmalılar.